Evet, sanırım şu anda canlıyız. Hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle Solution Marathon'a. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ve şimdi birazdan size aslında Solution Marathon nedir, neden yapıyoruz bunlardan bahsedeceğim. Bugün kimler konuşacak? Ben Merve İşler. Ondan sonra beni zaten bilmiyorum, belki tanıyorsunuzdur artık. Çünkü çok fazla mailleşiyoruz <laughs> sürekli. Yine de bahsetmek gerekirse Developer Student Clubs programından sorumluyum. İşte onlarla ilgili birçok çalışmalar yapıyoruz. Birazdan daha detay bahsedeceğim zaten. Sonra Kadircan var aramızda. Kadircan da Üretken Akademi'den. O da zaten kendinden bahsedecek daha sonra. Ve Ömer var. Kendisi Developer Student Club lideri. O da zaten yine kendinden bahsediyor olacak. Ben size aslında Solution Marathon'dan önce Solution Challenge'dan bahsediyorum. Çünkü aslında Solution Marathon'a biz girmeden önce her şey Solution Challenge'la başladı. Oradaki bu yarışma tipiyle aslında bizim fikirlerimiz biraz da şekillenmiş oldu. Ne bu Solution Challenge peki? Aslında Solution Challenge'ın çıkma amacı bizim lokaldeki bu problemlerimizi, gördüğümüz kendi yaşadığımız ortamdaki problemlere teknoloji tabanlı çözümler getirmeyi amaçlayan her sene düzenlenen bir global bir yarışma aslında. Ve bu global yarışmanın şöyle bir önemi var. Buna aslında Developer Student Club'ın olduğu üniversitedeki aktif öğrenciler katılabiliyor. Veya aranıza eğer o aktif öğrencilerden bir tanesi gelirse siz de bu yarışmanın bir parçası olabiliyorsunuz. Ve burada aslında şöyle bir dağılım var. Teknolojiler Google platformları ve aynı zamanda konular da dağınık. Yani sizin kendi çevrenizde yaşadığınız yerde gördüğünüz o problemlerin her biri aslında çözebileceğiniz bir problem diyoruz ve neden yaptığımızı söyleyelim. Aslında bunun yapılma sebeplerinden en büyüğü sonuçta şu anda teoriyle pratik arasında bir boşluk var öğrencilerde, özellikle mühendislik okuyanlarda. Hem bunu birleştirmek hem topluluklar için bir inspiration yaratmak. Yani onları aslında buldukları bu <laughs> Ömer şu anda gülüyor çünkü burada yine ufak bir çeviri yaptık. Ve aslında totalde bütün bu küresel olarak bir çözümün parçası olmaya davet etmek. Bunun benzeri neler oldu? Mesela geçen haftalarda çok güzel bir online hackathon düzenlendi. Koronaton adında. O da çok güzeldi. Hatta Kadircan da ona katılanlardan biriydi. Ve aslında bunu birazcık ona da benzetebilirsiniz. Ama tabii ki konumuz sadece bundan ibaret olmayacak. Şimdi birazdan size konulardan da bahsediyor olacağım zaten. Peki mesela Solution Challenge'da neler oluyor? Aslında en az bir tane Google teknolojisi kullanmanız yeterli bu yarışmaya katılabilmeniz için. Ve aynı zamanda da maksimum 4 kişiden oluşan gruplarınızı kurup çeşitli mentörlük desteğiyle bu yarışmayı sürdürebilirsiniz diyorum.
Ve nasıl aslında katılabilirsiniz buna? Öncelikle kendi sitesinden kaydolmanız gerekiyor. Sonra yaptığınız projeyi geliştirmeniz gerekiyor ve sonrasında da submit etmeniz gerekiyor ve bunu kutlamanız gerekiyor. Normalde şu anda 30 Nisan deadline olduğu için son haftaya girmiş bulunuyoruz. Ve bu sebeple de aslında birçok kişi ben daha başvurmadım ya da projemi yapıyorum ama şurada sorularım var, nasıl ilerleyeceğim? Birçok konuda desteğe ihtiyaç duyabiliyor doğal olarak. Ve işte aslında tam da bu noktada nasıl destek olabiliriz diye düşünürken karşımıza Solution Marathon çıkıyor. Ve şu anda aslında Solution Marathon'a gelmiş oluyoruz. Ve Solution Marathon'da da neler yapıyoruz diye kısaca bahsetmek gerekirse biz dedik ki bu insanlar gerçekten Solution Challenge'a çok güzel projeler çıkarabilir. Ve aslında belki de bu projeler için gerekli problemleri şimdiden tespit edersek ya da ortak problemler üzerinden gidersek daha kısa sürede lokaldeki problemleri çözüp belki de globalde bir etki yaratabiliriz. Bu yüzden de aslında en popüler problemlerden olan eğitim problemi, sağlık problemi ve sosyal problemleri ele almayı amaçladık. Yani aslında şu anda önümüzdeki bu bootcamp, hackathon formatında gerçekleşecek olan Solution Marathon'da bizim 3 temel konumuz olacak. Yani sizden beklentimiz bu 3 konuda projelerinizi geliştiriyor olmanız diyebilirim. Ve biz dedik ki aslında burada en çok en popüler teknolojiler de neler Google teknolojilerinden? Burada sizden beklediğimiz aslında sadece bu 5 Google teknolojisinden birini seçmeniz veya ikisini seçmeniz şeklinde ilerlemeniz. Bu sayede de aslında birçok şeyi daralttığımız zaman belki de daha hızlı sürede sürece odaklanabilirsiniz diye düşünüyoruz. Yani Google Cloud teknolojisinden Asistan, Actions on Google yani diğer adıyla, Flutter, Firebase ya da TensorFlow'la alakalı projeler geliştirebilirsiniz. Burada her zaman size destek olmaya hazır olacağız. Peki nasıl olacak bu maraton? Birazcık ondan bahsedelim isterseniz. Bugün saat 9.30 itibariyle aslında şu anda startı almış bulunuyoruz. Koşmaya başladık. Ve aslında bu yayınımızdan sonra, canlı yayından sonra Discord'da eğer kaydolduysanız Solution Marathon'a sizin aslında linkleriniz hazır bir şekilde geldi. Yani Discord'da takım kurmaya başlayacaksınız. Orada takımı olmayanlar için gerekli kanallar yaratıldı. Ve saat 12 itibariyle aslında siz kodlamaya başlayabilir hale geliyorsunuz. Çünkü 2 saat bence networking için gayet yeterli bir zaman diye düşünüyoruz. Ve sonrasında da aslında yarından itibaren günün açılışı başlıyor. Ve çok gerçekten muhteşem enerjik bir gün olmasını bekliyoruz. Çünkü aslında yarın bizim için eğitim günü. Yani siz mesela bu platformlarda bir şeyler geliştirmek istiyorsunuz ya da halihazırda bir tane bir şey geliştirmişsinizdir. Onu bu program için, Google teknolojilerini kullandığınız için bunun için kullanmak istiyorsunuzdur. Bir probleme çözüm üretmek. Yani aslında bütün yazılımcıların yaptığı şey.
Ve burada aslında siz 12'den itibaren önce Flutter, sonra Google Cloud, Angular, Progressive Web Apps, Firebase ve Actions on Google derken aslında birçok konuda expertlerden, Googler'lardan eğitimler alacaksınız. Bunların hepsine nereden ulaşabilirsiniz? Google Developers Turkey kanalı. Yani şu an aslında içinde bulunduğumuz kanalda zaten biz onları highlight ettik. Oradan bulabilirsiniz ve hepsini aslında set reminder diyebilirsiniz ve şimdiden en azından olacağı zaman size notification'lar gelir diyorum. Ve sonrasında nasıl ilerleyeceğiz? Bu teknolojilerden bahsedildikten sonra bu süreçte eğer siz zaten projenizi hala geliştiriyorsanız bunlar da hani istediğinize katılabilirsiniz bu arada. Bu konuda herhangi bir zorunluluk yok ama katılmanızı öneriyoruz. Çünkü bunlar hakkında bilgi bilmeniz aslında belki de ufkunuzu daha çok açıp projenizi geliştirecektir. Sonrasında da aslında bir günü kapatmış olacağız yarın. Ve daha sonrasında pazar günü bizim mentörlük günümüz başlayacak. Mentörlük günü bizim için çok değerli. Çünkü inanıyorum ki sizin şu anda en çok ihtiyacınız olan şey mentörlük bir noktada bu projeleri geliştirmek için. O yüzden de pazar gününü biz buna ayırdık. Gerçekten çok başarılı, çok güzel mentörlerimiz var ve onlar size destek olmak için orada olacaklar. Bununla ilgili detayları da yine Discord üzerinden paylaşıyor olacağız diyebilirim. Sonrasında pazar akşamı süreci sonlandırıyoruz ve sonra ne yapıyoruz? Şimdi dedik ya aslında 30 Nisan son başvuru diye Solution Challenge'a. Bizim de aslında burada yapacağımız şeylerden birisi biz bu Solution Challenge'a kadar bu programları, bu projelerimizi nasıl en hazır hale getirebiliriz? Pazartesi gününden itibaren size aslında Developer Student Club liderleri bir noktada mentörlük yapıyor olacak. Yani bu projelerinizi nasıl yükleyebilirsiniz? Nasıl ilerleyebilirsiniz? Bu yarışmaya, globaldeki yarışmaya da nasıl katılabilirsiniz diye size her zaman destek oluyor olacaklar ve aynı zamanda siz iki yarışmaya birden katılıyor olacaksınız. Böyle bir avantajınız olacak diyebilirim. Sonrasında da salı günü, çarşamba günü, perşembe deadline olduğunu düşünürsek de bugünlerde de Üretken Akademi'den size business, yani aslında iş anlamında bunu siz nasıl bir iş modeline çevirebilirsiniz ve belki de bu bulduğunuz projeleri daha da geliştirip belli MVP'leri çıkarıp belki de ilk startup'ınızı kurmaya yönelik adımları nasıl atabilirsiniz diye bir ilerleme gösterecekler. Birazdan zaten Kadircan bahsedecek neler yaptıklarından veya buradaki neler, nasıl projeler düşündüğünden size. Ve bu şekilde de aslında 30'unda 30 Nisan Perşembe günü submission'ları yaptıktan sonra aslında biz 1 Mayıs'ta final günümüzü yapıyor olacağız. Yani bu evet bir maraton. İlk başta böyle bayağı hızlı bir şekilde eğitimler alıyoruz, mentörlükler alıyoruz ve daha sonrasında tekrardan business'la alakalı alıyoruz veya programımızı geliştiriyoruz. Ve sonrasında da 1 Mayıs'taki büyük finale katılıyoruz diyorum. Ve şimdilik aslında sözü birazcık Kadircan'a bırakmak istiyorum. Çünkü o size Üretken Akademi'den bahsetsin. O aradaki o planları da duymak istersiniz diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Öncelikle Merve güzel heyecan girişin teşekkür ederim. Umarım aynı çıtayı ben de koruyabilirim. Ben Üretken Akademi'den Kadircan. Biz halihazırda korona öncesine kadardı. Zaten halihazırda 9 farklı dikeyde eğitim, sağlık, turizm gibi sektörlerde, dikeylerde girişim programı yürütüyorduk online olarak. Korona ile birlikte artık herkes online'a kaydığında aslında biz zaten hazırdık ve biz dedik ki bu durum Covid, yani korona sonrası farklı dünya bizi bekliyor. Bunun üzerine bir şeyler yapalım, lokal problemleri çözelim derken bu tarz zaten sizlerle güzel bir işbirliği çıktı. Burada arkadaşlar şunu sunuyoruz. Biz hiçbir fikri olmayan, hiçbir teknik bilgisi olmayan, yani hiçbir kodlama bilgisi olmayan arkadaşı alıp sıfırdan projesi olan, fikri test etmiş, mentörüne ulaşmış şekilde programdan mezun etmeyi hedefliyoruz. 7 adımlık bir süreçten geçirip sizi ücretsiz olarak bu arada tamamen siz yeter ki üretin istiyoruz. Devamlı size online mentörlük sunuyoruz. Burada Solution Challenge'dan sonra, Pazartesi'den sonra artık biz bu yarışmanın, yani bu maratonun sadece yarışmadan ibaret kalmasını istemiyoruz. Yani sizin burada ürettiğiniz proje gerçekten hayata geçsin. Sizin bu bir girişiminiz olsun. Siz bir startup kurun, buradan yürüyün, kendinizi geliştirin, bunu deneyimleyin istiyoruz. Bu anlamda pazartesiden sonra aslında biraz daha farklı dünya sizi bekliyor. Hadi bakalım artık startup dünyasını biraz daha görün. Hatta sadece pazartesiden sonra değil, yani Solution Challenge'ın son başvuru tarihi olan günden sonra da aslında sizin bu yoldan gitmenizi istiyoruz. Ve bu anlamda ne destek lazımsa bunu açıkça biz burada izliyoruz. Hani yatırımcılara, mentörlere, partnerlere ulaşma tarafında siz yeter ki yapmak isteyin, başlayın. Devamında inşallah güzel işbirlikleriyle sağlamış olacağız. Şimdi bunu kısaca ekleyeyim. Devamlı Discord'dan olur. Süreç sonunda zaten irtibatta olmuş olacağız. Hadi başlayalım.
Teşekkür ederiz. O zaman şimdi aslında birazcık size Ömer de şeyden bahsetsin. Developer Student Club lideri olduğu için aslında bu olay da ne ondan bahsetsin diye ona bırakıyorum ben sözü.
Teşekkür ederim. Aynen, biraz da ben Developer Student Club'dan bahsetsem güzel olacak. <laughs> Şöyle
Sadece sürpriz yazıyordu. <laughs> Her şey görünmedi. Aynen. <laughs>
Ben Ömer Cengiz, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyorum. Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Google Developer Student Club İstanbul Aydın Üniversitesi Kulübü'nün liderliğini yürütüyorum. Burada aslında Google Developer Student Club Turkey olarak bakarsak hepimizi temsil ederek konuşuyorum.
Bizim dönem içinde aslında kulüp olarak yaptığımız bazı etkinlikler vardı ve bu etkinlikler aslında bir nevi Solution Challenge'a hazırlıktı. Yani bir nevi Solution Challenge'a hazırlık olarak etkinlikler yaptığımız, konuşmacılar çağırdığımız, birbirimizle irtibat halinde olup networkler edindiğimiz bir kulüp olarak devam ettik. Tabii ki kulübün içerisinde gerek yapay zeka, gerek mobil geliştirme, gerek web konusunda bazı konularda kendimizi geliştirebileceğimiz güzel, güzel bir ortam yaratmaya çalıştık. Tabii ki burada Merve'nin de desteğiyle, ondan sonra Google Developer Group'taki diğer arkadaşlarımızın da desteğiyle, Google Developer Expert'lerin de desteğiyle çok güzel etkinlikler çıkardık. Tabii bu Covid'den dolayı eğitimler ve etkinlikler online'a çekildi. Buradan devam ediyoruz tabii her şeye. Şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki bizim için bir engel değil Covid veya başka bir hastalık veya başka bir şey. Bizim için aslında fikirlerimiz ve yaptığımız, başardığımız şeyler önemli burada. Amacımız güzel bir etkinlik olması, Solution Challenge'a destek olsun diye oluşturduğumuz Solution Marathon'da güzel bir hackathon olmasını istiyoruz. <clears throat> Bunun dışında da şeyi söylemek istiyorum. Burada fotoğrafta gördüğümüz arkadaşlar Developer Leads Summit'te çektiğimiz güzel bir fotoğraf. Burada bütün herkesin, bütün DSC liderlerinin olduğu bir fotoğraf. Fotoğrafı açıkçası ben çok seviyorum çünkü Türkiye'nin dört bir yanından sayısız tane arkadaş edinmiş olduk. Burada güzel bir kaynaşma, bir network edindik. Burada hep beraber çok güzel bir eğlence düzenledik. Güzelce eğlenebildik. Bunun dışında herkesin bir fikri vardı ve bu fikirleri beraber tartışma fırsatımız oldu. Yani bundan dolayı gerçekten Google Developer Türkiye adına bakarsak gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Kendi okulumdan bahsedersem de biz Machine Learning ve yapay zeka üzerinde çalıştık. Flutter gibi etkinliklerde, Study Jam gibi etkinlikler düzenledik. Close Study Jam etkinlikleri düzenledik. Bunlar arasında çok farklı etkinliklerimiz de oldu. React ve Flutter etkinliğimiz oldu mesela. Bunları da aynı zamanda buradan görüntüleyip izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çok güzel etkinlikler bunlar. Takip etmenizi öneririm gerçekten. Bundan sonrası için de çok güzel etkinliklerimiz olacak. Tabii ki Solution Challenge bizim için çok güzel ve aslında fikir bazında çok anlamlı bir yarışma. Yani lokalde edinebildiğiniz bir problem, gördüğünüz probleme çözüm bulmak ve bu çözüme bir beraber bir şekilde halledebilmek bizim için çok güzel bir şey. Yani burada aynı zamanda Solution Marathon'da da farklı insanlarla birlikte belki de hiç tanımadığınız, görmediğiniz insanlarla birlikte proje yapmak bence network sayınızı ve aynı zamanda projedeki değer katmanızı arttıracağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Ömer. Developer Student Club'lardan bahsettiğin için de.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Aslında size bir sürprizimiz var. Evet, bu maratona katılıyorsunuz. Güzel şeyler gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada bu maratona hala başvurmadıysanız süreç içinde de hani başvurma şansınız var. Ama şimdiden başvurmanız, şu anda dahil olmanız tabii ki eğitimleri daha düzenli olarak takip etmeniz için yararlı olur. Önceden bir projeniz varsa mesela diyelim eğer bir şey geliştiriyorsanız hali hazırda Flutter'daki bir uygulamanız olabilir. Belki asistanla bir şeyler geliştiriyorsunuzdur. O zaman da aslında yine buna katılıp bu bootcamp'i, bu maratonu değerlendirip aslında projelerinizi çok daha farklı bir noktaya da getirebilirsiniz diyorum. Peki ya mesela bu projeleri yaptınız ve biz inanılmaz derecede beğendik. Burada aslında bazı şeyler devreye giriyor. Size çok güzel sürprizlerimiz var. Bunları şu anda eğer herkes hazırsa sıkı tutunun. <laughs> Açıklıyorum <laughs> diyorum. Ve evet, aslında Google Home Mini veriyoruz. Yani siz aslında çevrede gördüğünüz bir tane problemi çözüyorsunuz. İnsanlığa faydalı oluyorsunuz. Bunu biz bununla size ufak bir hediye veriyoruz sadece. Bu ilk üçe giren takımlara verilecek. Ve ilk üçe giren takımlarda tabii ki Google Home Mini bu tedarik zincirinde bir sıkıntı olmadığı sürece 1 Mayıs'taki finalden sonra belirlenecek kişilere gönderilecek diyorum. Bunu da açıklamış olayım yani. Aklınızda bulunsun. Duymayanlar varsa hemen iletin. Bu linkleri falan atın. Sonra işte biz duymadık, bize gelmedi, gelse biz kazanırdık diye söylenmesin yani. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve eğer sorularınız varsa şu anda süreçle alakalı biz zaten buradayız. İstiyorsanız bir iki dakika bir duralım. Hani eğer sorusu olan varsa. Zaten bunların haricinde de Discord üzerinden de sorularınızı sorabilirsiniz. Ama eğer genel bir soru sormak istiyorsanız da biz buradayız şu anda. Buyurun sorun.
Evet, bir tane soru gelmiş aslında. Dash hediye edilebilir mi demiş. Biz işte Google Home'lar falan veriyoruz ama Dash istiyorlar. <laughs>
<laughs>
Şu anda öyle bir plan yok ama tabii ki bunları araştırırız. Zaten böyle bayağı bir şey olmuş. Dash'siz olmaz, Dash istiyoruz. Discord'da bekliyoruz. Su uyur, Discord uyumaz. Google Home Mini büyüktür Dash falan gibi yorumlarda geliyor. Çok güzel.
Çok iyi.
<laughs> Herhalde başka sorusu olan yok diye düşünüyorum şu anda. O zaman çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Tabii ki burada aslında çok güzel bir organizasyon ekibi var. Hani sadece üçümüz yokuz. Biz sadece açılışı yapmak için buradayız. Organizasyon ekibine de zaten siteden aşağıda görebilirsiniz. Orada hepsinin isimleri, resimleri, nereye ait oldukları yazıyor. Oradan bulabilirsiniz. Onlar haricinde de zaten bu akşam tanışıyor ve görüşüyor olacağız Discord üzerinden. O zaman herkese kolay gelsin diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Discord'da görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın.